Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, dört Ekim Hayvanları Koruma Günü'nü kutladı ve hayvanları koruma, onların yaşamlarını kolaylaştırma amacıyla yapılan çalışmalardan bahsetti.
Hayvan hakları önemli. Biz hep canlılarımızla ilgili onların da yaşama hakkı var olduğunu biliriz, düşünürüz. Konyaaltı'mızda çok güzel bir rehabilitasyon merkezi yapmıştık. Türkiye ikincisi olmuştuk. Şimdi Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak seksen dönüm üzerinde çok güzel bir e, sokak hayvanlarımızla ilgili e, rehabilitasyon merkezimiz var, hastanemiz var, ambulansı. Çok güzel bir projeyi gerçekleştiriyoruz. Ben bu vesileyle e, bütün hayvanseverlerimizin de desteğiyle biz Antalya'mızda onlarla e, elimizden geldiğince yapılması gereken ne varsa e, yapmaya gayret ediyoruz.
Başkan Muhittin Böcek, Hayvanları Koruma Günü için basın toplantısını Elazığ depreminden sağ olarak kurtulduktan sonra Antalya Büyükşehir Belediyesi tarafından korumaya alınan ve ekibin bir parçası ilan edilen Toros kedi ile birlikte yaptı.
Şu anda bizim ekibimizin parçası, maskotu, her şeyi Toros. Çalışma arkadaşlarımızla beraber Toros da arada bizim yanımızda yardımcı oluyor, beraber çalışıyoruz. Bu Altın Portakal sürecinde de en yakın çalışma arkadaşımız. İnşallah sağlıklı bir şekilde yaşamasına devam edecek. on iki yaşında Toros'umuz, onu da söylemek isterim.
Antalya için çalışıyoruz.